Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde 12. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde durma şekilleri, yani nasıl vakfedilir onu göreceğiz inşallah. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i okurken asıl duracaklar vardır. Okuruz, hani çiçekli duracaklar vardır ya, bunlara biz asıl duracak deriz. Durma şekillerinden birisi budur. Diğeri bir önceki derste işlediğimiz secavent durakları, secavent işaretleri durak harfleriydi. T olabilir, cim olabilir. Durma şekillerinden birisi de budur arkadaşlar. Bir üçüncüsü de Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, okuyoruz. Durma yeri yok. Bakıyoruz secavent işaretlerinden biri de yok. Yani vakıf işaretleri de yok. Ama nefesim bitti. Ne yaparım? Usulüne uygun bir şekilde nefesim bitti. Nefesim bitti. Usulüne uygun bir şekilde dururum, dururum. Bir kelime geriden alır, tekrar devam ederim. Durma şekilleri 3 tanedir arkadaşlar. Birincisi asıl durak, ikincisi durak işaretleri, bir önceki derste gördük. Üçüncüsü de okuyorsun, nefesin bitiyor artık, usulüne uygun bir şekilde duruyorsun, bir kelime geriden alıp tekrar devam ediyorsun. Pekala, ne şekilde duracağız? Durma şekilleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim'i okurken asıl duracak geldiğinde veya secavent harflerinden biri geldiğinde veya nefesiniz bittiğinde son harfin üzerine üstün, esre, ötre veya iki ötre, iki esre gelirse ne yapılır? Cezmedilir arkadaşlar. Okuduk Kur'an-ı Kerim'i. Bakın burada üstün gelmiş. Üstün gelmiş. Ne yapılır? Cezmedilir. Sanki burada gizli bir cezim varmış gibi okunur. Hadi bir örnek yapalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bakın alemine demedim. Niye? Çünkü asıl duracak gelmiş. Asıl duracaktan önceki harfe bakıyorum. Ve harfin harekesine bakıyorum. Ne gelmiş? Üstün gelmiş. Eğer üstün gelirse ne yapıyorum? Cezmediyorum.
Cezmet. Cezmediyorum. Diğer örneğe bakalım. Diğer örneğe bakalım. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Bakın şedde de gelse arkadaşlar, şeddeli de olsa, şeddeli de olsa ne yapıyorum? Yuvarlıyorum. Sanki burada gizli bir cezim varmış gibi okuyorum arkadaşlar. Ebi lehebi ve tebbe şeklinde ne yapıyorum? Yuvarlıyorum. Sonra ikinci örneğe geçiyoruz arkadaşlar. Bu birdi, birin örneğiydi. Birin örneğinde ve çok karşılaşacağımız asıl durakların sonunda ve secavent harflerinin sonunda veya nefesiniz bitti. O biten harfin üzerinde üstün, esre, ötre veya iki ötre, iki esre olursa arkadaşlar ne yapıyoruz? Cezmederek, yuvarlayarak okuyoruz. Hadi gelin ikincisine bakıyoruz şimdi. Kur'an-ı Kerim'i okurken dikkat ettiniz mi? Bir öncekinde iki üstün demedim. İki üstün yok burada. İki ötre var, iki esre var. İki üstün yok. Eğer iki üstün gelirse asıl durak, durak işareti secavent veya nefesin bitti. O son harfin üzerine eğer iki üstün, iki çizgi paralel bir şekilde gelirse ne yaparsın? Bir elif miktarı uzatırsın. Normalde biz buna bakın durak işareti gelmiş, tığ duracağı gelmiş. Saffen dememiz lazım. Ne yaparız? Kural neydi? Eğer iki üstün gelirse ne oluyor? Birisinin hükmü kalkıyor, uzatıyor. Saffen dediği zaman bunun hükmü kalkar. Saffe şeklinde durursun. Ama saffe diye yazılmıyor. Saffen yazılıyor. İşte kural budur arkadaşlar. Durak işaretinde veya asıl durakta veya nefesin bitti. Ne oldu? İki tane eğer üstün geldiyse bir elif miktarı uzatıyorsun. Hadi diğer örneğe bakalım. İnnehu kâne tevvâben demiyorum. Niye? Çünkü iki tane üstün gelmiş. İki tane üstün gelirse birisinin hükmü kalkıyor. Tevvâbe şeklinde bir elif miktarı ne yapıyorum? Uzatıyorum arkadaşlar. Oysa burada tevvâben yazıyor. İşte kural budur. İki de bu şekilde arkadaşlar. Üçüncüye geliyoruz. Arkadaşlar üçüncüde de eğer T harfi gelirse asıl duracakta veya durak işaretlerinde veya ne bileyim herhangi bir nefesiniz bittiğinde eğer kapalı T gelirse hiçbir şekilde uzatmadan cezmederiz. Sadeh örneğinde olduğu gibi cezmet. Burada uzat dedik. Burada hemen şey yapalım. Uzat diye yazalım.
İkinci kuralda uzatıyoruz. Üçüncüde ne yapacağız? Cezmedeceğiz. Cezmet. Sade şeklinde okuyoruz. Burada da haviye tün normalde burası. Haviye tündür. Ama ne yapıyoruz? Haviye şeklinde okuyoruz. Ama burada haviye tün yazıyor. Olsun. Ne yapıyoruz? Eğer T harfi geldiyse asıl duracaktan önce veya secaventlerden veya nefesten önce orada cezmettiğimizden dolayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Yuvarlayarak okuyoruz. Herhangi bir uzatma yapmıyoruz. Herhangi bir uzatma yapmıyoruz. Dördüncü örneğe bakarsak aslında dördü anlatmaya gerek yok. Sadece bir bilgi olsun diye söylüyorum. Normalde uzatma harfin sonuna veya işte secaventlerde veya nefesin bittiği zaman zaten uzatma harfi tevelle şeklinde normal bir şekilde durulur. Yani nasıl yazılıyorsa öyle. Bakın lehe, lehe, yu'minu şeklinde zaten normal nasıl okunuyorsa o şekilde durulur arkadaşlar. Dördüncüsü çok önemli değil, sadece bilmeniz için. Hani burada bir gösterdik uzatma işaretini. Asıl önemli olan burada birinci bölümdür. Birinci bölümde eğer asıl duracağın sonunda veya secavent yani durak işaretlerinden biri geldiğinde veya nefesiniz bitti, o son harfte, o son harfin üzerine üst çizgi, alt çizgi, virgül veya kuyruklu virgül, iki alt çizgi geldiğinde arkadaşlar cezmediyoruz. İkincisinde eğer iki üstün gelirse bir elif miktarı uzatıyoruz. Eğer bu H işaretleri yani tenler, ten, tün şeklinde geldiğinde H şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Cezmederek sade şeklinde duruyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.